Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde hazırladım. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'na dair güzel fotolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ki anında güzel bir fotolardan sizleri haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.